İçerikler İçerik Bulutu'nun kendi üyeleri tarafından mı üretiliyor?
Bu da doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi. Şöyle açıklayayım. İçerik Bulutu nokta com'un içerisinde markalara içerik üreten bir ekip yok. Sistem şöyle. İçerik üreten içerik üreticileri var. Freelancer. Farklı yerlerde çalışıyorlar. Ama altını çiziyorum, profesyonel içerik üreticisi. Kontrol eden bir editör ekibi var. Onlar ayrı bir ekip. Ve onları kontrol eden bir de içerik kalite ekibi var. Bir piramit gibi düşünürseniz kalite faktörlerini bu şekilde koyuyoruz içerik tarafında. Bunun dışında da teknik bazı kontrollerimiz var. Hem A I kontrolleri gibi hem de aynı zamanda özgünlük gibi. Yani bir yerden alınıp çalınmaması lazım. Çünkü bizim taahhüdümüz o. On demand sizin için, size özel, size anlatan, size aktaran, sizin hedeflerinizi ve amaçlarınızı işleyen içerikler üretmek. Dolayısıyla e, süreçte bu şekilde ilerliyor. İçeride in-house bir içerik üretimi yapmıyoruz. Ama in-house bir yerde içerik ürettiğini düşünelim. O içerik üreticisinden daha fazla bilgiye ve kontrole sahibiz. Çünkü teknolojiyi kullanıyoruz, içerik üreticilerini iyi tanıyoruz ve içerik üreticilerinden az önce bahsettiğim gibi farklı kategorilerde takımlar kuruyoruz. İçerik Bulutu nokta com'da aktif olarak içerik talep eden yüzlerce marka var. Dünyanın farklı yerlerinden, bu arada Amerika'da, Almanya'da, Hollanda'da birçok ülkede müşterimiz var. Bir havuz sistemi olmadığı için aslında her markanın kendi favori içerik ekibi üreticisi var. Yani kendi marka binanızın içerisinde değil de bulutta sizin için, sizi çok iyi tanıyan, sizin oluşturduğunuz, oluşmasına katkıda bulunduğunuz bir içerik ekibiniz var. Şöyle söyleyeyim, bir markamız var. En eski olduğu için sadece onu söylüyorum. dokuz yıldır aynı içerik üreticisi tarafından içerik üretiliyor. Dolayısıyla o anlamda bir içerik ajansından da çok daha fazla uzun süreli aynı içerik üreticileriyle birlikte hizmet verebiliyoruz deyip teşekkür ediyorum.